Ve İlker Yaprak'ın şarkısını tam ekran olarak şöyle vereyim. Yeniden başlatalım. Evet. Directed by Directed, ha tamam. Directed by İlker Yaprak. Bakalım neler yapmış. Vay gavura bak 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 bak. Silahlara bak. Lamborghini'lere bak hele. Ulan şu benim götüm bir kere Lamborghini'nin koltuğuna değmedi be. Neler oluyor bize, neler oluyor? Gördüklerimi göremiyorum. Neler oluyor bize, neler oluyor? Gördüklerimi çözemiyorum. Neler oluyor bize, neler oluyor? Gördüklerimi göremiyorum. Neler oluyor bize, neler oluyor? Gördüklerimi çözemiyorum.
Neler oluyor? Onlar da seviyor, çekiyor, sokakta tekeri veriyor, yanı esiyor, tek geçiyor, hep deniyor, sek geçiyorum, viski demleniyorum, yükseliyorum, sanki ufaktan hükmediyorum. Dans ediyorum ritimle, oysa üstümde dans ediyor. Neler oluyor bize, neler oluyor?
Gördüklerimi göremiyorum. Neler oluyor? Buralar da bizim buralar ha.
Gördüklerimi çözemiyorum.
Ataşehir. Zaten herhalde şarkıda da Ataşehir diyor.
Neler oluyor? Gördüklerimi çözemiyorum. Neler oluyor bize, neler oluyor? Gördüklerimi göremiyorum. Neler oluyor bize, neler oluyor? Gördüklerimi çözemiyorum. Neler oluyor bize, neler oluyor? Gördüklerimi göremiyorum. Neler oluyor bize, neler oluyor? Gördüklerimi çözemiyorum. İçim hep ferah, rahat, kafada sağlam.
Şu abi kim la, çok merak ettim.
Bas, kulakta son ses patlar. Yeah lifestyle, yeah new size, yeah win time, yeah good vibes. Ortamlarda sarsar kafayı duman.
Niye bak kaç senedir spor yapıyor. Şeyleri, baklavaları boşa yapmadım diyor yani.
Tutma beni sakın açma, kafayı dikkate al durmam. Telefonu açmam, boş laf yaparsan yolla.
Neler oluyor bize, neler oluyor? Gördüklerimi göremiyorum. Neler oluyor bize, neler oluyor? Gördüklerimi çözemiyorum. Neler oluyor bize, neler oluyor? Gördüklerimi göremiyorum. Neler oluyor bize, neler oluyor? Gördüklerimi çözemiyorum. Evet, bunun da linkini alalım. Tamam Emre. Ses